Değerli arkadaşlar, yine güzel bir kamp ekipmanı videosuyla karşınızdayım. Freecamp'a ait çok güzel bir kamp sandalyesi buldum ve satın aldım. Genelde böyle ucuz fiyatlı sandalyeler kısa süre sonra artık tahribata uğruyor ve kullanılamaz hale geliyor. O yüzden uzun süre kullanabileceğimiz bir sandalye araştırdık ve görmüş olduğunuz bu güzel sandalyeyi satın aldık. Şöyle yakın çekimde göstereyim size. Güzel ayakları var. Plastik ve yere tam basan. Yine alüminyum. Haliyle uzun süre kullanım sağlayacak bir sandalye. Yine burada bir bardaklığımız var. Açılıp kapanabiliyor. Şöyle açıp kapatabiliyoruz. Kolluklar yumuşacık. Yine aynı şekilde güzel bir kumaşa sahip ve burada da özel bir pedi var. E, bu ped yine hava almayı sağlayan bir ped. Gördüğünüz gibi fileli. Alüminyum olması uzun süre kullanmamızı sağlayacak. Tekrar tekrar üstüne basıyorum çünkü bu dandik sandalyeler canımızı çok acıttı zamanında. Ama artık buna bir son vermek gerekiyordu. Bu sonu da bu güzel sandalyeyle vermek istedim. Şimdi bunun çok daha güzel bir özelliği var. Bakın arkaya doğru yaslıyorum. Yasladıkça yatıyor. Yasladıkça yattığı için sizin belinize göre şekil alan bir yapısı var. Tabii şöyle düşünmeyin, ya ben buna yaslanacağım direkt böyle olacak diye düşünmeyin. Sizin belinize göre şekil aldığı için mesela şu seviyede durduğu zaman da sizi rahatsız etmiyor ve sabit tutuyor. Şöyle bir deneyelim. Bakın. Gayet normal, hiç rahatsızlık vermiyor ve dik durabiliyorum. Yani beni geriye atan bir yapısı yok şu anda ama biraz kendimi öne doğru attığımda, geriye doğru yaslandığımda bakın. Daha da böyle kafamı da koydum. Biraz daha yatabilirim. Şöyle. Şu anda çok daha rahat. Şöyle dururum mesela, uyurum. Kahvaltım hazırlanır o arada falan. Ama şöyle de düşünelim. Mesela bel ağrısı olanlar için de güzel. Bende bazen böyle bel ağrısı olabiliyor. Bunun için de daha fazla böyle kendim attığımda, şöyle yaptığımda, yerleştiğimde mesela belime de faydası oluyor. O yüzden beğenerek aldığım bir sandalye. Bir de şu cırt cırtları çıkıyor. Hepsinin çıkıyor. Bunu yıkayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yıkama talimatı da var. Yıkadığınız için de temiz temiz istediğiniz zaman kullanabiliyorsunuz. Sadece dezavantaj olarak şunu söyleyebilirim. Bu ucuza aldığımız sandalyelerden ziyade bu sandalye biraz daha yer kaplıyor. Biraz daha geniş bir sandalye. Ama rahat etmek için de bundan feragat edilebilir diye düşünüyorum. Şimdi bu sandalyeyi, sandalyeyi nasıl kaldıracağız, nasıl çantasına koyacağız ona hep birlikte bakalım. Sonrasında videomuzu sonlandıracağız.
Yani çok da ağır değil. Yani ağırlığı konusunda bir sıkıntı yok aslında ama sadece yer kapladığı için. Biraz daha normal sandalyelerin hemen hemen iki katı daha yer kaplıyor. O biraz dezavantaj. Bu sandalyeyi kaldırırken de şurada plastik gözlerimiz var. İlk önce şunu çıkartıyoruz. Daha sonra ikincisini. Sonrasında şu, ben buradan daha çok kaldırmayı seviyorum sandalyeyi. Toplamak daha kolay oluyor. Şöyle bastırıyoruz. Şunu da biraz yukarı atıyoruz. Ve bitti. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu olduğu gibi çantasına bırakıyorsunuz. Arabanızda, yani böyle de taşıyabilirsiniz. Size kalmış. Ama çantada durması daha sağlıklı sanırım. Çantası da burada. Yine Freecamp'a ait bir çanta. Çanta da e, inceden kalına doğru gidiyor. Haliyle ayaklar aşağı gelecek şekilde konumlandırmak gerekiyor. Böyle bir deneyeceğim. Yapabilir miyim? Başarabilirim diye düşünüyorum. İşte ben e, normal sandalyede de çanta olayını hiç sevmiyorum. Çantaya koymak ayrı bir küflet. Çok da zorlanmıyor yani. Şu an bakın. Geçti. Çevirdim kendime doğru tekrar. Bardaklığımızı kapatıyoruz. Onu kapatmamışım yanlışlıkla. Yani dikkat etmemişim. Şöyle çektiğimde her şey tamam. Bunu da böyle takıyoruz. Daha sonrasında taşınmaya uygun. Ee, bunun fiyatı hemen hemen üç bin liraya yakındı. Hatta üç küsür diye hatırlıyorum. Yine e, beşinci Kamp ve Karavan Fuarı'nda iki bin iki yüz elli liraya almış olduk. Bunun yanında e, bir önceki videolarımda da görebilirsiniz. Bir tane kamp masası almıştım. O masa ve bu sandalyeden iki tane aldığımda ekstra bir indirim de yaptırmış oldum ve uzun süre kullanabileceğim ekipmanlara sahip oldum. Herkese güzel kamplar diliyorum, güzel piknikler diliyorum. Görüşmek üzere.